Uluslararası Isparta Gül Festivali etkinliklerle dolu dolu geçiyor. Festivalin ilk günkü etkinliklerinin ardından ikinci gününde sabah erken saatlerde Güneykent beldesinde gül hasatı gerçekleştirildi. Gül hasadı yurt içi ve yurt dışından gelen misafirlerin katılımıyla renk kazandı. Ziyaretçiler gül tarlalarında gül toplama deneyimi yaşadılar. Gülün yolculuğuna tanıklık ettiler.
Ben burada 6 yıl.
Gül tarlalarında gül toplayan Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı Beyazıt Yumuk, Isparta'nın gülüyle ülkeye ayrı bir güzellik kattığını belirtti.
Isparta'daki bu Gül Festivali'ne ilk defa katılıyoruz. Tabii ülkemizin her ilinin, her ilçesinin değişik özellikleri ve güzellikleri var. Tabii Isparta gülüyle bir güzellik katıyor ülkemize. Şimdi her yıl Haziran ayının ilk haftasında, Mayıs'ın son haftasında zannedersem gerçekleştiren bu Gül Festivali'ne bu sene bizim de katılma imkanımız oldu. Çok güzel bir faaliyet, çok güzel bir etkinlik. Ben ilk defa böyle bir faaliyete katıldığım için, Isparta'nın değişik yerlerini görme imkanımız olduğu için biz de burada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Emeği geçenlere, başta belediye başkanı, valimiz olmak üzere tüm emeği geçenlere biz de müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz.
Vatandaşlar da festivalin çok güzel geçtiğini belirterek Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Çok güzel geçiyor. Şükrü Başdeğirmen'e çok teşekkür ederiz. Çok kapsamlı bir program hazırlamış. Çok memnun olduk. Gül bahçelerinin içinde gül toplamaktan çok mutlu olduk.
Teşekkür ediyorum kendilerine böyle bir organizasyon düzenledikleri için.
Vallahi çok güzel.
Bayıldık, Çok güzel.
Çok bayıldık. Çok memnun kaldık. Çok çok güzel her yönünden. Dört dörtlük bir günler geçirdik. Ankara'dan geliyoruz.
Diyecek bir şey yok, harika. Çok güzel. Güzel bir günümüz oldu. 2 gündür buradayız. Çok teşekkür ederiz herkese.
Ispartalıyız ama ilk defa gül bahçesine geldik. İlk defa gül topluyoruz. Belediyenin düzenlediği turdan dolayı teşekkür ediyorum belediyeye.
Evet.
Kızım da İstanbul'dan geldi bu vesileyle.
Çok güzel bir gün geçiriyoruz. İnşallah daha güzel geçer. Teşekkür ederiz hizmetleriniz için.
Belediye başkanımız gerçekten çok güzel çalışıyor. Mükemmel bir insan, kişiliğiyle, kendisiyle, yaptığı işlerle mükemmel bir insan.
Çok güzel. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. İnşallah kısmet olursa tekrar seneye gelmek istiyoruz. Belediye başkanımıza, bu festivali düzenleyenlerin hepsine teşekkür ederiz. Bursa'dan geldik. Özellikle Gül Festivali için geldik. Teşekkür ederiz.
Yani çok güzel. İlk defa geliyoruz ve çok beğendik. Yani güllerin kokusu falan da çok güzel.
Başka yerden gelen bir sürü insan var. Yani ben çok beğendim bir Rizeli olarak. <laughs> Çok güzel her şey yani.
Ben Ankara'dan geliyorum. Gül Festivali için geldim. Öyle çok keyifli, çok güzel.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen halk oyunları ekibi de gül hasatına katıldı. Gül bahçelerinde gül topladı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geliyoruz. Festivaliniz çok güzel, çok eğlendik. Bayağı ilgili bulduk.
Daha sonra Gül Fabrikası'nda Gaziantep, Ankara, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Romanya, Kosova, Bulgaristan ve Silifke'den gelen halk oyunları ekipleri yöresel oyunlarını sergilediler. Güneykent beldesindeki programa Isparta Belediyesi Başkan Yardımcıları, Belediye Meclisi üyeleri de eşlik etti.